Ojemi de süreceğim. Çok güzel oldu. Devam edelim. Gözlerimde görmüyor hiçbir şey. Kız Darya, kapıya baksana kız. Kız Darya. Ay neyse. Ben bakayım bari.
İyi günler teyzeciğim. Bu adrese bir kargo geldi. Buyurun.
Bir dakika, bir dakika. Aman, bu da Reyhan'a gelmiş. Yanlış getirmiş kargocu herhalde. Aha. Neyse, ayıp ayıp. Başkasının eşyalarına bakılmaz. Darya! Darya!
Что, babaanne, что?
Kızım bırak şu elindekini. Bu Reyhan'a gelmiş. Al bunu götür.
Of. Tamam. Reyhan! Reyhan! Gireyim.
Gel gel. Elim bulaşıkta Derya'cığım, kusura bakma.
Привет, Reyhancığım.
Oh canım benim, dur. Nasılsın kız?
Çok iyiyim. К тебе приехала посылка. Ой.
Ha, benim herhalde. Benim mi?
Senin, senin.
Tamam.
Evet, senin.
Hmm.
Babaanneye getirmişler.
Aman. Ay benim nişanlım bana küçük ev aleti göndermiş kız. Da bunlar neymiş? Ben ömrümde böyle bir şey görmedim. On dilli on dilli bir sürü aygıt.
Нет. Вот эта крышка, Reyhan. Bu, bunun adı blender.
Neden?
Blender.
Neymiş bu?
Bu dönüyor ve şey yapıyor, karıştırıyor.
Ha.
Anladın mı?
He.
Bu ne?
Reyhan ne yapıyorsun?
Ay. Kız elleri benden uzak tut, bu beni.
Reyhan bekle bekle. Panik yok. Panik asla yok. Bu içine koyuyorsun. Basıyorsun. Ve çalış.
Ha bu da mı karıştırıyor?
Evet.
Bunun adı ne?
Bunun adı mikser.
Misker.
Mikser.
Mikser.
Anladın mı?
Anladım.
Devam edelim o zaman.
Çaydanlık göndermiş ben nişanlım beni.
Reyhan, Reyhan sen ne yapıyorsun? O tuşlu, o kettle ver bana. O asla oraya konmaz. Onu koyacaksın masaya herhangi bir yer ve o kendiliğinden çalışacak. Anladın mı?
Ya bu nasıl çaydanlıkmış ya? Böyle çaydanlık mı olur?
Bu elektronik çaydanlık. Yani kettle.
Bunlar ne işe yarayıp durmuş ben?
Sen bunları ne yapacak? Nişanlın sana niye bunları gönderdi yoksa?
Kız Darya sen de bir şey bilmiyorsun. Bizim buralarda çeyiz vardır. Çeyiz çeyiz. Ben çeyiz diziyorum. Benim düğünüm var. Ben evleniyorum. Ben babaannene söyledim. Sana anlatmadı mı? Tüh, bak hiçbir şey anlatmamış, sana paylaşmamış. Ben pazarda birinden karşılaştım. Ben evleniyorum. Beni çeyiz göndermiş. Şöyle çeyizlerimi düzüyorum ben. Düğünüme seni de beklerim, tamam mı?
Çeyiz? Ne понимаю. Ne yapıyorsun Reyhan?
Bu ne? Bir tane daha çaydanlık göndermiş.
Bu kahve makinesi.
Kahvenin makinesi mi var?
Evet, böylelikle her şeyi daha kolay yapabilirsin.
Ben buna nasıl kahve yapacağım kız?
Bak anlatacağım.
Ben kahve bundan yapıyorum işte. Halis mulis cezve.
Ama bu çok eski moda.
Kız benim nenemden kaldı ya o.
Bir şey olmaz. Bununla americano, cappuccino, her şeyi yaparsın.
Kapı çiğne mi? Kız ben koca kapıyı nasıl çiğneyeceğim?
Ah Reyhan, of Reyhan, her şeyi karıştırıyorsun. Of Reyhan. Bak, bunun içine koyuyorsun su ve kahve.
Şimdi kapatıyorsun ve çalıştırıyorsun.
E hani bu göpük möpük bir şey yapmamış. Öf. Bu da ben kendi cizimle yaparım.
Otur otur. Bak şimdi kutuda daha neler var. Tost makinesi
Kız bunun adı tost makinesi değil. Karacay. Ben bunu televizyonda gördüm. Bunlarla ekmek kızartıp durlar. Ekmek kızartma makinesi. Bu da ben bilmiyorum nasıl çalışıyor. Ben hiç kullanmadım.
olabilir. Şimdi ekmekleri alıyoruz ve buraya yerleştiriyoruz. Sonra buraya basıyoruz. Ay. Elimden kaydı birden. Sonra buraya bas.
Beceriksiz kız bu. Hadi benden de beceriksiz.
Tamam, bir dakika Reyhan.
Sen beni göster.
Reyhan, konsantremi bozma lütfen. Ben devam ediyor. Basıyor ve çeviriyor.
Yine oldu mu bu?
Evet, oldu. Ekmeklerimiz kızardı.
Bakalım güzel ya. Ay, ay.
Reyhan sen ne yapıyorsun? Suyu bile döktün sen.
Kız yandım sıcakmış ya.
Neyse, sonra temizlersin.
Ay aksi. Ay, ay, ekmek yere düştü. Ne? Kıtır kıtır etmiş, güzel etmiş. Bunu kullanırım ben. Tamam. Sağ olsun nişanlım her bir şeyleri göndermiş ama. Yani bunları kullanabilir miyim hiç bilmiyorum.
У меня очень много дел. Endişelenme Reyhancığım, ben sana hep yardımcı olurum.
Ay canım Derya sağ ol kız. Ama iyi buralar Rusya'dan kalkmış gelmiş kız. Dönmedim de geri. Aferin iyi oldu. Ey tamam sen bana bunları öğretirsin. O zaman şu etilmadı ketilmadı. Biz ondan bir çay yapamayacağım değil mi? Hoşça kalın.
İçelim içelim.
Siz de hanginin adını dedim ben kafam pek almıyor yazarsınız yorumlara. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hadi yap bir çay daha içelim hadi.
Ben mi yapacağım?
Ben bilmiyorum nasıl kullanacağım.
Tamam, yapalım. Suyunu da dökmüşsün Reyhan. Su kalmamış. Git su doldur. Suyu doldur gel. Çeşmeden mi doldurdun Reyhan?
Ben çeşme su içerim.